Haydi bakalım, büyük maç başlıyor. Bir tarafta içinde Osmanlı'nın, Almanya'nın bulunduğu ittifak devletleri, diğer tarafta da Fransa'nın, İngiltere'nin bulunduğu itilaf devletleri var. Yepyeni bir FIFA yirmi iki All-Star kapıştırma videosu ile karşınızdayım. Bugün bir tarafta İtilaf Devletleri, diğer tarafta da İttifak Devletleri olacak. Bu saydığım devletler birinci Dünya Savaşı'ndaki iki farklı taraf aslında. Şöyle baktığınız zaman daha net görebilirsiniz. Aranızda okula gidip bu konuları görenler oluyordur. Biz de işlemiştik lisede, ortaokulda. Bu bulduğum görselde niye İtilaf Devletlerine gülücük koymuş? Biz İttifak Devletleri tarafındaydık kardeşim. Yapacağımız olay çok basit. Bu devletlerden olan en iyi oyuncuları farklı taraflara koyup kapıştıracağız. Fikri yorumlardan aldım. Talha Ömer kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Bizim geçen gün işte attığın gol sayısı kadar alırsın, yediğin gol kadar silersin videosuna yorum yazmış. Güzel bir fikir bence. Ya bu arada asla yanlış anlaşılma olmasın. Herhangi hani böyle savaşla falan dalga geçmiyoruz. Birinci Dünya Savaşı biliyorsunuz bin dokuz yüz on dörtte başlamıştı. Avusturya Macaristan Prensi'nin vurulması üzerine miydi? Öyle bir şeydi. Ve birçok tabii kan döküldü. Osmanlı da gerçekten çok büyük mücadeleler vermişti o dönem. Bizim milletimizden de yani bayağı tabii ki kayıplar olmuştu. Yani biz savaşla falan dalga geçmiyoruz. Amacımız burada oyunda bir şeyler yapmak, farklı konseptler görmek. İttifak Devletleri takımı ekranlarda. O devletlerdeki en iyi oyuncuları buraya serptim. İşte Alman, Türk, Osmanlı Devleti'ni yani direkt içindeki ülkeleri almadım. Mesela Sırbistan'ı falan da alırsın Osmanlı deyince. Osmanlı Devleti deyince normalde Mısır'dan falan da oyuncu alabiliriz ama ben direkt Türk oyuncuları aldım Osmanlı Devleti kısmından. Bak burada Macarı da var, tamam mı? Sol bekte Avusturyalısı da var. İttifak Devletleri takımı böyle. İtilaf Devletleri takımı ekranlarda. Yani baktığın zaman burada işte İngiliz, Fransız, İtalyan ve Rus oyuncular var. Amerika'yı eklemedim. Çünkü gerçek hayatta Amerika savaşın sonlarına doğru dahil olmuş. Tam da girmemiş aslında. Çok güçlü bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Yani İngiltere, Fransa, İtalya. Oyundaki en iyi oyuncular zaten bu milletten. Mbappe burada mesela abi. Tabii ki bu takım İttifak Devletleri takımına göre biraz daha güçlü ama oyunda ne olacağını göreceğiz. Sonuçta bu bir All-Star kapışması. Bu videolarda her şey yaşanabiliyor. İlk defa izliyorsanız belki şey diyorsunuzdur. Ya kardeşim All-Star kapışması ne? Ne anlatıyorsun sen? Hemen açıklayalım. Aslında olay çok basit. Açıklama kısmına da yazdım bu arada. Bütün kurallar orada da yazıyor. İki tane ana etabımız var. İlk etap seçtiğimiz iki takımı santra modunda kapıştırmak. Normal maç yaptırıyoruz. Kazanan taraf bir puanı hanesine yazdırıyor. İkinci etabımız ise seçtiğimiz takımları kariyer modunda aynı lige koyuyoruz. Tek sezonluk simülasyonda daha başarılı olan taraf yine bir puanı kazanıyor. Durum bir bir olursa da uzatma etabında sokak futbolu oynanıyor. Yani siz iki takımı da gördünüz. Sizce kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda İttifak Devletlerine bakıyoruz. Bu takım çok Bayern Münih oldu ya. Yani Alman var ya, çok Alman oyuncu var. Bayağı Bayern Münih işte Goretzka'dır, Kimmich'tir, De Ligt falan hepsi Bayern Münih'ten, Neuer. Dilerseniz uzatmayalım ve maç etabına geçelim. Abi şöyle reytinglere baktığımız zaman bariz bir fark var ya. Atak kısmında falan İtilaf Devletleri çok önde. Ne olacağını hep beraber göreceğiz. Her zaman diyorum böyle şeyler belli olmaz abi. Böyle şeyler belli olmaz. Biz şunu giyelim. İtilaf Devletleri de beyaz giyinsin. Türkiye'de oynansın maç, tamam mı? Akşam oynansın bir de. Bu şekilde iyi olan kazansın kardeşim. Haydi bakalım, büyük maç başlıyor.
Bir tarafta içinde Osmanlı'nın, Almanya'nın bulunduğu İttifak Devletleri, diğer tarafta da Fransa'nın, İngiltere'nin bulunduğu İtilaf Devletleri var. Arkadaşlar maçımız başlıyor. İtilaf Devletleri başladı maça. O esnada hala like atmadıysanız bu videoya sizden en az on bin like bekliyorum. Destekleriniz çok önemli. Yorumlara da görüşlerinizi yazabilirsiniz. Sağdan Chiesa geliyor. Chiesa çevirdi. Benzema. Sané girdi araya. Benzema devam ediyor. İtilaf Devletleri şu anda atakta. Aman diyoruz, Neuer aldı. Biz tabii ki bu arada İttifak Devletleri'ni tutuyoruz. Hani Osmanlı da orada olduğu için. Ben en azından <laughs> öyle sunacağım biraz, haberiniz olsun. Siz kimi tutuyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu bir oyun sonuçta. Savaşta değiliz, oyundayız. Benzema, Rüdiger araya girdi. Şimdi Goretzka, Sané, Werner geliyor. Werner şöyle bir çekti baktı. Werner. Abi bu iki takıma teknik direktör de belirleyelim kafamızda. Alman, Türk teknik direktörler arasından ittifak devletlerine kimi koyarsınız? Fransız, İngiliz falan onlar arasından da itilafa kimi koyarsınız? Yorumlara yazın. Goretzka şimdi uzun oynadı. Soldan Sané geliyor. Leroy Sané. Leroy Sané baktı şöyle. Leroy Sané rakiplerinden sıyrılacak mı? Sané çekti, verdi pasını. Alaba geliyorlar. Sané çevirdi. Werner vurdu. Werner Donnarumma kurtarıyor. İtilaf Devletleri iyi geldi. Werner sakatlandı sanmıştım. Hemen ayağa kalktı Werner. Bugün de konu tarihi olunca konuştukça konuştum. Ben tarih dersini çok severdim abi. Bizim hocamız vardı. Ortaokulda hocam vardı, Mert Hoca. Buradan ona selam yollayayım. İzliyorsa derken Sané. Sané'nin bu şutu olmadı. Ortaokulda Mert Hoca vardı. Dediğim gibi inkılap dersini o veriyordu son sınıfta. Onu çok severdim. E, tarih dersinde de Servet hocamız vardı lisede. O da çok iyiydi. O yüzden ben tarih derslerini seviyordum yani arkadaşlar. Aman abi aman. Üstünden çok zaman geçti o derslerden sonra ve Hakan Çalhanoğlu. İttifak Devletleri Hakan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor. İşte Hakan Çalhanoğlu, işte İttifak Devletleri. Görüyorsunuz bir sıfır öndeyiz. Bakın burada bir paslaşma, ben Ertem Şener gibi gereksiz şeyler konuşurken kenarda Hakan Çalhanoğlu golünü attı. Tebrik ediyoruz Hakan'ı. Bakın sağıyla tutuşu, o kontrol, sonra soldan vuruşu falan. Üst seviye bir gol attı Hakan. İttifak Devletleri fena bastırıyor. Leroy Sané rakibini geçti. Ceza alanı içine doğru Toni Kroos Donnarumma kurtardı. İnanılmaz bir şut geldi Toni Kroos'tan. Dönen top Kante araya giriyor. Alexander Arnold, Chiesa, Nkunku olmuyor derken De Ligt uzaklaştırdı. Şimdi Kante, Benzema soluna çekecek. Nkunku şut geldi, Neuer. Werner indirmek istedi, olmadı. İtilaf Devletleri'nde kaldı top. Artık ilk yarının son on dakikası. Nkunku, İtilaf Devletleri beraberliği bulmak istiyor. Süperstarlar var onların da takımında. Kağıt üstünde aslında daha güçlü bir takım. Verratti baktı kaleye. Verratti gördü kaleyi. Neuer var kalede. Verratti şimdi Benzema. Karim Benzema geriye doğru oynadı. Nkunku topu ayağında gevelersen öyle kaybedersin. Toni Kroos tek top. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Timo Werner. Tekrardan Hakan Çalhanoğlu. Hızlı paslaşmalar izliyoruz İttifak Devleti'nden. Leroy Sané soldan geliyor. Açtı içeri doğru.
Kaleci Donnarumma yumrukladı. Bir daha şimdi yüklenmeye çalışacaklar derken İtilaf Devletleri aldı topu. Hernandez. Sağ tarafta Chiesa. Orta alanda Nkunku ilerliyor. Benzema'ya doğru oynadı. Benzema koşuyor. Dribbling halinde Benzema. Şöyle bir çekti. Chiesa'ya atmadı. Kendi gitti Benzema. Orta mı atacak, ne yapacak? Topu kaybetti abi. Neuer diyor ki ben diyor bu hatayı nasıl yaptım diyor. Ich sehe nicht diyor ya. <laughs> Almanca öylesine bir kelimeler attım. Bildiğimden değil. Evet, Neuer korneri de kullandı. Yalnız bugün maçı tam Ertem Şener havasında sunuyorum ya. Yani hep böyle hani arada sohbet ediyorum falan. Ben Ertem abinin sunduğu maçlardan bu arada çok keyif alırım. Bazıları sevmiyor ama ben öyle bilgiler verilmesini seviyorum maçta. Demek ki bugün sizinle sohbet edesim varmış. Öyle bir gündeymişiz yani. Görüyorsunuz istatistikler bu şekilde. Hemen ikinci yarıya devam edelim. bir sıfırlık İttifak Devletleri'nin üstünlüğü var. Acaba ikinci yarıda bu üstünlük bozulacak mı? Yoksa fark artacak mı? Toni Kroos geriye doğru oynadı. Rüdiger, o da çok formda bir sezon geçirmişti geçen sezon. Geliyor şimdi İttifak Devletleri. Joshua Kimmich sağ bekten verdi pasını Hakan Çalhanoğlu'na doğru. Yalnız dikkat ediyor musunuz? Hakan Çalhanoğlu bu takımın her hücum organizasyonunda var abi. İstanbul'da bir sıfır İttifak Devletleri'nin üstünlüğü var. Şimdi Mbappe, Benzema baktı kaleye, verdi pasını. Nkunku'nun o yerden inanılmaz bir kurtarış geldi. Bu arada oyuncu değişiklikleri var. Hakan Çalhanoğlu çıktı, yerine Reus giriyor. Aslında ilk on birde hani Türkiye'den de bir oyuncu olsun diye Hakan'ı ilk on bir oynatmıştık. O yüzden Reus yedek. Hani niye yedek diyor kızanlar olabilir. Niye yedek diye. Evet, şimdi bu arada Kunde girmiş Alexander Arnold yerine diğer tarafta da. O da ilginç bir değişiklik. Pek anlamlandıramadım. İtilaf Devletleri dakika altmış yüklenmeye devam ediyorlar. Benzema sonunda bir tane atacaklar. Neuer kurtardı. Mbappe ceza alanı içine doğru ortaladı. Arka tarafa düşen top. Şimdi Verratti. Tekrardan Mbappe'yi gördük. Kylian Mbappe. Verratti. Ceza alanı içi çok kalabalık. Verdi pasını Nkunku bomboş. Barella. İtilaf Devletleri bir bir yapıyor durumu. Bak dilim tutuldu ya. Barella attı. Durum bir bir. İşi uzatmaya mı götürecekler? Bakalım maç bir bir bitecek mi? Ya bomboş kaldı orada İttifak Devletleri. Savunmada birazcık konsantrasyon kaybı yaşadılar. Rüdiger'in mi hatası mı? Kim o? Rüdiger'in hatasından dolayı oldu. Ya da orada sol bekten Alaba da kademeye girmiş olabilir. Tam çözemedim şu an. Mbappe verdi. Verratti, güzel paslaşmalar izliyoruz İtilaf Devletleri'nden. Kylian Mbappe soldan yarıyor orayı. Mbappe. yüz kere Mbappe dedirttin kardeşim. Bir şey yap artık ya. Hala topu ayağında tutuyorsun. Allah Allah, en sinir olduğum topçu tipi. Bak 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 yüz kere paslaştılar orada. Mbappe ceza alanına baktı. Mbappe'nin şimdi ne yapacak? Çalımları attı. Geriye çıkardı. Nkunku delikte çarptı. Delik çok iyi pozisyon aldı orada. Benzema oyundan çıkıyor. Onun yerine Harry Kane giriyor İtilaf Devletleri'nde. Harry Kane oyunda.
Yedeklerden Harry Kane'i alabiliyor abi adamlar. İttifak Devletleri işte daha güçsüz rating olarak. Şimdi Marco Reus güzel aldı önüne. Hakeme bakıyorum, oynayın dedi. Ne oldu oğlum orada, o nasıl bir şut? Kane verdi pasını, İtilaf Devletleri geliyor. Maçta artık son dakikalar. Harry Kane aradan oynadı. Verratti Neuer'den inanılmaz kritik bir kurtarış. Belki de kırılma noktası, kader anı, ne derseniz deyin. İnanılmaz bir kurtarış geldi. Şimdi Sané çıkıyor, onun yerine Gnabry oyunda. Evet, İtilaf Devletleri yüklenmeye devam ediyor. O esnada İttifak Devletleri değişikliğini yaptı. Korner, Reus uzaklaştırıyor. Dakika seksen beş. Son dakikada acaba hangi taraf gol atacak ya da uzatmaya mı gideceğiz? Nkunku verdi pasını. Kylian Mbappe ceza alanı içine doğru, Harry Kane vuramadı. Rüdiger uzaklaştırdı. Şimdi Goretzka. Alaba. Alaba uzun oynadı. Bir kontra atak şansı şimdi İttifak Devletleri için. Marco Reus hızlı çıkmaları gerekiyor. Sağ taraf bomboş. At oraya. Atmadı. Atmadı Marco Reus. Werner. Werner ne yapıyorsun? El freni misin kardeş? Durdun orada ya. Marco Reus ceza alanına baktı. Şimdi Werner kaçıyor. Timo Werner. Timo Werner! Dakika doksanda İtilaf Devletleri'ni deviriyor Werner. Vay be. Ulan adama laf ettik, adam gol attı. Küfürle çalışıyor resmen. Bizim Valencia gibi. Vay be. Bakın burada verkaç yaptılar. En son Timo Werner aldı. Sağ tarafa doğru bıraktı. İttifak Devletleri çok dramatik bir şekilde doksanıncı dakikada golü buldu ve gerçekten İtilaf Devletleri'ni yıktılar adeta. Bu arada Reus sakatlanmış. Hakem artı iki verdi. Son saniyeler ve maç bitiyor. All Star kapışmamızın maç etabını İttifak Devletleri kazanıyor böylelikle. Bir puanı hanelerine yazdırdılar. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Çok efsane bir maç. Yani şöyle, tabii ki daha iyi maçlar gördüm bu video serimizde. Ne All Star maçları izledik. Ama son dakikada gol olunca insanın aklında çok güzel bir maçmış gibi kalıyor. Çünkü tam son dakikada attı İttifak Devletleri. Şöyle istatistikleri göstermiş olalım. Şimdi kariyer modu etabına geçiyoruz. Bakalım orada neler olacak. Dostlar şimdi iki takım da Premier Lig'de mücadele ediyor. İttifak Devletleri'ni yani Bayern Münih'i de bu lige ekledik. Zaten İtilaf Devletleri Liverpool'un üzerine kurulmuştu. Onlar da buradaydı. Şampiyonlar Ligi'nde de aşağı yukarı eşit gruplar yaptık. Görüyorsunuz şöyle. Rating bakımından takımlar aşağı yukarı eşit. Bakalım İtilaf Devletleri mi kariyer modunda daha başarılı olacak yoksa İttifak Devletleri mi? Eğer ki İtilaf Devletleri başarılı olursa ve puanı alırsa video uzatmaya, sokak futboluna yani Volta moduna gidecek. Simülasyon başlasın. Simülasyon bitti. Bakalım sonuç ne olmuş? Hangi taraf daha başarılı? Abi İtilaf Devletleri Liverpool değil mi? Dördüncüler. İttifak Devletleri ikinci olmuş. Oo, ikisi de şampiyon olamıyor. Aslında çok güçlü takımlar vardı. Şampiyon çıkmadı. Ve yani İttifak Devletleri İtilaf Devletleri'ne bayağı fark atmış. Kupa durumları nasıl? Burada evet ikisi de kupa alamamış galiba derken İttifak Devletleri alıyor. Bu arada biz Newcastle'ın başına geçtik çünkü hiçbir takımı iyi veya kötü etkilemek istemedik. Onu da söylemiş olalım. Vay be. Abicim burada bizim takım da finale kadar gelmiş, başında olduğum takım. Direkt sezon sonunda simüle etmiştim bakmadan.
Bana da sürpriz oldu. Şampiyonlar Ligi çok önemli abicim. Grup aşamasında İtilaf Devletleri birinci çıkmış, İttifak Devletleri ikinci çıkmış. Son on altı turunda baktığımız zaman İtilaf Devletleri turu geçmiş, İttifak Devletleri de geçmiş ve Real Madrid'i elemişler. Çeyrek finalde ikisi de elenmiş. Biri Celtic'e eleniyor, diğeri Benfica'ya eleniyor. Bu ne oğlum? Bu takımlara ne oldu acaba? Sakatlık falan mı var? Bakacağız şimdi. Gol krallığında Werner İttifak Devletleri'nin en iyi oyuncusu olmuş. Hemen ardından Mbappe geliyor. Werner bugün çok kilit rol oynadı ya. İnanılmaz. Bak asist krallığında da birinci. İtilaf Devletleri'nin en iyi oyuncusu ilk on beşe girememiş burada. Vay be. Gol yenmeyen maçta da İttifak Devletleri'nden Neuer ikinci olmuş. İtilaf Devletleri'nin Donnarumma'sı da sekizinci. Vallahi ben anlamadım nasıl böyle olduğunu. Hemen takım istatistiklerine bakalım. İtilaf Devletleri'nde Mbappe, Theo Hernandez falan oynamış. Theo Hernandez en çok gol atan ikinci oyuncu. Diğer hücumcular nerede abi? Sterling, Sterling oynayamamış ya hiç. Bunlara bir şey olmuş. Bunun takım ruhu çökmüş bunların. Bizim ittifak devletleri daha iyi tabii ki. Nerede onlar? Heh, buradalar. Timo Werner iyi oynamış. Burada da sol bek en çok gol atan ikinci oyuncu. Bu da garip bir istatistik. Müller, İlkay, Marco Reus, David Alaba herkes iyi oynamış. E zaten takdir edersiniz ki hepiniz sonuçları gördünüz. Kariyer modunda ittifak devletleri çok daha başarılı olmuş itilaf devletlerine göre. Hem ligde öndeler hem kupa almışlar. Diyecek bir şey yok. Güzel bir video oldu bence. İttifak Devletleri İtilaf Devletleri'ni All Star kapışmasında iki sıfır yendi. Bundan sonraki All Star videomuzda ne yapalım? Kimleri kapıştıralım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.